İnsan evrimi hakkında bildiklerinizin çoğu yanılgı olabilir. Gelin, birlikte bu ilginç yolculuğa çıkalım. İlk insanlar, avlanmak için aletler geliştirdiler. Bu, onların evrimsel olarak hayatta kalma stratejilerinden biriydi. Neandertaller, modern insanlardan daha güçlüydü ama hayatta kalamadılar. Onların sonu, insan evrimine dair ilginç bir sırdır. DNA'mız, atalarımızdan gelen birçok özelliği taşır. Evrim, genetik mirasımızda saklıdır. İnsanlar, sosyal varlıklar olarak birlikte yaşamak ve işbirliği yapmak zorundaydılar. Bu, evrimsel bir avantaj sağladı. Evrim, milyonlarca yıl süren bir yolculuktur. Her aşama, insanlığın gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Ateşi keşfetmek, insanlığın en büyük dönüm noktalarından biriydi. Bu, yemek pişirme ve ısınma gibi birçok alanda devrim yarattı. İnsanlar, farklı iklimlere ve coğrafyalara yayıldı. Bu, kültürel zenginliğimizi artırdı. Bugünkü insan, geçmişin mirasını taşır. Evrim, hala devam eden bir süreçtir. İnsan evrimi, bizleri bir araya getiren bir hikayedir. Geçmişimize sahip çıkalım ve geleceğe umutla bakalım.